yüz yirmi sekiz bin kişi olarak ifade etmiştim size. Yani süreç hızlı bir şekilde maalesef ilerliyor. Tabii özellikle burada hani temel etkenler nelerdir dediğimizde buradaki en büyük etkenlerden bir tanesi evet aile kurumu, ailenin özellikle çocuklarıyla alakalı olma, olduğu durumlar ve ikinci temel etken ise akran faktörü, yani arkadaş etkisi. Mesela babalara bakan boyutuyla sorsam aramızda kaç kişi acaba çocuğumuzun arkadaşını tanıyoruz desek herhalde çok az kişidir. Yine genç kardeşlerime bakan boyutuyla sorsam kaçımız arkadaşlarımızı ailelerimizle tanıştırıyoruz desem yine aynı şekilde çok azdır. Mesela geçtiğimiz günlerde tramvayda seyahat ediyorum. İki tane lise öğrencisi bayan on beş on altı yaşlarında, üniformalar var üzerinde. Malumunuz hani e, yeni telefonlarda artık ortam sesi giderme diye bir özellik var. Önce ona giriyor, özelliğini hallediyor. Yani tramvaydaki sesi karşıdakine aksatmamak adına hemen telefon açıyor. İfade kullanmadığı için karşıdaki kişi kim olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen ya annesi ya babasıydı. Aynen ifade şu: ben şu anda falanca arkadaşımla ders çalışıyorum. Düşünün, tramvaydasın. E niye yalan söylüyorsun? Karşıdaki kişi de annesi ya da babası kim olursa olsun o numarasını yedi. Düşünün, baba olarak sizler o arkadaşını tanımış olsaydınız hemen ne yapardınız? Tak tak telefona ya arkadaşını ya da babasını arardınız. Derdiniz ki ya benim oğlum bugün evden çıkınca biraz rahatsızdı. Acaba problem var mı? Sizin evde olduğunu söylediler. Zaten oradaysa problem yok. Ama ya orada değilse işte orada artık e, işin koptuğu yer. Lütfen genç kardeşlerim, arkadaşlarınızı ailelerinizden gizleme ihtiyacı hissetmeyin. Çünkü arkadaşlarınız sizin hayatınızda bir kere yer alıyorlar ama aileleriniz her gün sizin yanınızdalar. Düşünün ki hastaneye düşseniz ya da Allah korusun bir kaza, bir trafik kazası anında diyelim ki yaralandınız ve hastaneye götürdüler sizi. Arkadaşınız bir defa gelir, iki defa gelir, üç defa gelir. Ama anneniz babanız yanı başınızdan neredeyse ayrılmazlar. Hayatınızdaki önemleri evet, arkadaş çok çok önemli bir yere sahip. Ama iyi arkadaş seçtiğinizde o önemli yeri gör, görebilecekken seçemediğiniz iyi arkadaşlardan bir bakıyorsunuz ki yerini kötü arkadaşlar dolduruyorlar. Ve size ne yapıyor? Bir sigarayı adeta ısrar edercesine, adeta zorla verircesine teklif etmeye başlıyor. Yine bir başka unsur aile desteği ve iletişim. Mesela arkadaşla başlıyor bu süreç. Çocuk arkadaşa, arkadaşını babasına tanıştırmıyor. Baba da arkadaşını tanımaya gayret etmiyor.